Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda temamızın diğer sayfalarını parçalayacağız. Evet, dilerseniz gelin başlayalım. Şimdi indeksi kapattım, footer'ı kapattım. Yeni klasörün içerisinden tek tek alıp buraya atacağım ve parçalama işlemlerini yapacağız. Tamam mı? 404'te başlayalım. Buna 404 PHP diyelim. 404 PHP de tabii ki SEO açısından önemli bir kısım. Evet, şurayı da hemen require once yine header PHP. Evet, şunu bir kopyalayalım kendi elimizle. Evet, şuradan şurası menü. Okey, burası mobil menü. Mobil menü. Şurayı kapattım, şurayı kapattım. Footer kısmını komple alabiliriz. Burası da footer PHP. Evet, footer PHP. Şimdi bir kontrol edelim bakalım bir hatamız var mı? Hani kendimizi sürekli böyle sağlayarak gidelim. Bir sıkıntı yaşamayalım sonra. Evet, gördüğünüz gibi sıkıntı yaşadık. Mobile menü yapmışız. Mobile menü. Ha, İngilizce kullanacağız illa. Tamam, neyse. Okey. Tamam, bitti bakın. Bu kadar basit. Burası bitti. Şimdi teker teker devam edelim. About kısmını alacağız. Tabi burası dinamik olacak. Onda da bir sıkıntı yok. About değil burası. Page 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 olsun ya. Page PHP olsun, tamam mı? Evet. Şu kısım body kısmını alıyorum. Header PHP. Header'a geliyorum. Şöyle bir şey. Bunu neden öyle almadı ki ya? Mobil menü kısmı. Şöyle bir şey mi yapsak acaba? Kendimiz mi alsak? Burası neden burada bunu böyle bir yapmışlar ki? Heh. Evet. Şurası menü. Burası mobile menü. Bunları kapattım. Bunları kapattım. Theme kısmı bizde yok. Bunu buradan direktman şimdiden silebiliriz. Footer kısmını da geliyorum buradan.
Footer kısmını da böyle yapabiliyorum ve buradan page PHP dediğimiz anda bakalım karşımıza ne çıkıyor. Yazımız var. Evet. Yani bu kadar aslında basit bir kısım. Şu sayfayı, yani şuradaki resim olayını çok sevmedim. Burayı komple sadece yazıya çevirip hatta buranın içeriğini direktman CK editörden de yaptırabiliriz aslında. Resim de getirebiliriz buraya. İstediğimiz gibi yazı da getirebiliriz. O yüzden zaten dinamik dedim. Tamam. Şimdilik burası böyle kalsın. Tasarım olarak kalsın yani. Tamam. Şimdi ne var geride? Kart kısmı var. Onu alalım. Sepet kısmımız yani. Cart.php. Tamam mı? Şimdi kart kısmında şöyle bir kısım daha vardı. Onu da şimdi göstereceğim. Header kısmını iyice sevmemeye başladım şimdi. Header. Header diyelim. Ha, şurası. Evet. Kapattığımız kısmı bulduk. Burası menü. Burası mobil ve menü. Evet. Şimdi şurada tab bar, tab bar demişim. Tab menü gibi bir kısım var. Onu burada kaldırmamız gerekecek. Sadece burası sepete ait olacak. Diğer tabları kaldıracağız yani aslında, anlatabildim mi? O yüzden bunu da burada düzenleriz ve diğer kısımlar için de kullanabiliriz bunu. Evet, bunu buradan da aldım. Bu footer'a gelecek. Evet, şimdi bakalım bir sıkıntı var mı? Cart PHP geldim. Bakın şu kısım var ya. Burada sadece şu shopping cart olacak, tamam mı? Sepetten devam et dediğimiz anda da direktman checkout kısmına gidecek. Ve sonra da ödeme kısmına geçecek aslında. Pardon, checkout da işte ödeme yapacak. Sonra siparişinizi aldık. Hani bu kısma geçecek. O yüzden şuradaki tab'lerden, yani tab kısımlarından wishlist'i, checkout'u ve order'ı kaldıracağım. Burada sadece cart kalacak. Diğer kısımlarda, yani checkout kısmında da sadece checkout kalacak gibi bir kısım yapmayı düşünüyorum. Şuradaki bakın checkout bölümü var zaten. Şuradaki tab barlardan, evet, şu tab kısımları, evet, şu tab pane ID, evet, şunlar. Nerede orası? Evet, burası da checkout kısmı ve wishlist kısmı. Şurayı komple siliyorum. Evet. Burası da direktman sepet kısmı, yani kart kısmı. Evet, burası. Burası böyle kalabilir. Sepetim diyebiliriz buraya. Evet. Aktif kısım burası. Evet, mis gibi. Tamam, hiçbir yere gitmiyor. Sepetim.
Evet. Şunları tabii bunlar hani PHP tarafından gelecek. Bizde kupon kodu falan şu anda yok. Belki eğitim bittikten sonra ben eklerken video çekebilirim. Yani öyle bir şey yapabilirim. Ama kupon kodu muhabbeti zaten çok fazla bir zor bir muhabbet değil. Zaten bu da bayi sistemi olduğu için yönetici de her bayiye indirim oranı tanımladığı için zaten kupon koduna gerek kalmıyor aslında. Ama kupon kodu nasıl, neden olabilir burada? Bayisi olmayan kişileri, yani yeni olan bayilere bir kupon kodu dağıtabilir. Hani belki müşteri çekmek adına bir şey yapabilir. Ama aslında onun için de indirim oranı kısmını kullanabilir. Neden? Çünkü mesela şey diyebilir, hani işte yeni üyelerimize %10 yerine %25 indirim mesela. Sallıyorum. Sonuçta onun da yerini yaptık panelde. Evet, cart PHP kısmı bu kadar. Bu da bitti. Checkout kısmına geliyorum. Buraya da direktman yine ismi böyle kalsın. Evet. PHP dedim. Şu kısımları yine header, yine header diyelim. Evet, şöyle menü. Burası mobil menü. Mobil menü. Evet. Shopping cart. Aynen. Bakın yine aynısı. Aynı yapı. Burada footer'ı bulacağım şimdi. Yes. Şurası. Evet. Footer PHP. Burası neydi? Checkout değil mi? Gördüğünüz gibi ödeme kısmı. Şimdi burası da mesela şöyle bir durum var burada da. Aslında sonuçta bir bayi giriş yapmadan sepet kısmına ya da ödeme kısmına ulaşamayacak burada. Öyle bir durum yok. O yüzden burada maksimum adres seçtireceğiz. Onun dışında bir kısım yok. Yani sonuçta adresi de adreslerinden tanımladığı için oradan adresini seçecek ve buradan ödeme yöntemini seçecek. Ödemesini yapacak. Aslında hepsi bundan ibaret. Yani şu formlar burada olmayacak. Evet, şimdi onu aktif edelim. Şu tab pane'leri yine kaldıralım buradan. Evet, şuradan. Orada complete kısmı var. Evet, checkout burada aktif olan kısım. Wishlist kısmını kaldıracağız. Ve tabii ki cart kısmını da, evet, şurası. Bunu sildim. Bunu sildim. Bunu sildim. Ve burası sadece checkout'a ait bir kısım olarak kalacak. Burası da ne diyelim? Ödeme.
Evet, ödeme kısmı. Şu formlar da buradan kaldıracağız her türlü. Onları da dediğim gibi bunlara gerek kalmayacak burada. Hatta bu formun kapanış tagını falan da bulup nerede kapanıyor, nerede bitiyor. Ha, aynen gördüğümüz gibi direkt butonun olduğu yerde bitiyor. Yani aslında şurada bitiyor. Buradan ödeme yöntemini seçtiği anda, ödeme yap dediği anda sonuçta tek bir ödeme yöntemi var şu anda. Havale. O da bakın şurada banka hesapları listelenecek. Hangi banka hesabını seçtiyse eğer ona göre ödeme yaptığını hani kabul etmiş olacak aslında. Evet. Checkout kısmı da bitti. Şimdi order kısmı mı var bir de order kısmına bir bakalım da bu siparişlerim olmasın. Bakalım bir order HTML neymiş burası? Ha evet, burası. Complete kısmı. Tamamdır. Buraya ne diyelim? Order complete mi diyelim? Hatta direkt complete diyebiliriz. Complete PHP. Complete. Complete. Evet. Complete. Neyse artık. Hı. Buraya menü PHP diyorum. Evet. Burası da yine mobil PHP, mobil menü. Yes. Bu kısım da bitti. Yine burada aynı mantık var. Footer. Evet. Buradan başlıyor. Ve burada son buluyor. Bunu da footer PHP diyorum. Ve burada bakın evet, complete kısmı aktif görünüyor. Geri kalanlarını sileceğiz. Şunları ve bunu ve tabii ki yine şunların üçünü sileceğiz. Evet, buraya da şunları da sileceğim. Ve sipariş tamamlandı diyelim. Tamam mı? Pardon. Evet. Sipariş tamamlandı dedi. Burada teşekkür sayfası var. Bunlar burada olmayacak. Bunu kaldırabiliriz. Çünkü artık burası teşekkürler sayfası. Hatta şimdiden kaldıralım. Sadece şunlar kalsın. Burada hani ödeme yöntemi var. Onu da kaldırabiliriz. Evet, şurası kalsın. Sadece şu kısmı kaldıracağım ben. Evet, burası galiba. Bir deneyelim bakalım. Evet, burası da siparişin tamamlandığını gösteren sayfa. Evet, burası da bu kadar. Sonuçta yine hani bayi giriş yaptığı zaman sonuçta yine profilinde daha önce aldığı siparişleri, verdiği siparişlerin hepsini görebilecek. O siparişlere ait ürünleri de görebilecek. Burası sadece o anki siparişin tamamlandığını gösteren bir kısım. Evet. Kontak kısmını yapalım.
Contact.php. Evet. Şunlar yine böyle header. Ya yine mi? Hayır. Ha. Geri gel. Ctrl F yapmaya çalışıyorum. Evet. Burası menü. Mobil menü kısmını yapıyorum yine. Evet. Buradan sonra da footer kısmını yapacağım. Bunlar neymiş burada ya? Geometri falan filan diyorum ama geometri de hiç sevmem. Footer PHP. Evet. Contact PHP'ye gelelim. Ah, iki tane yazdık. Evet. Şurada harita var. Tahmin ettiğime göre. Evet, doğru. Burada harita var. Biz buradaki haritayı iframe ile çekeriz. Bakın burada. O sıkıntı değil. Sonuçta API kullanmıyoruz. Bunun dışında action kısmına biz evet kendimiz yapacağız. Şunlar veri tabanından gelecek. Okey. Burayı da böldük. Login kısmına yapalım. Login.php. Evet, body kısmına geliyorum. Header. Header kısmına geliyorum. Menü. Tabi bunların en son güvenliğini de alacağız, merak etmeyin. Yani direktman header PHP'ye ulaşım olmayacak. Onları da yapacağız. Onları da şimdiden söyleyeyim ki hani sonra atladık falan filan olmasın. Atlamadık. Onların hepsini yapacağız. Footer PHP. Burası da login PHP diyelim bakalım. Evet. Gördüğünüz üzere kayıt ve giriş kısmının kayıtlı kullanıcı demek, pardon. Ben ikisini de kayıt formu sandım. Tamam. Burası da bitti. Evet, my account. Buraya da ne diyelim? Yani .php. Evet, böyle kalabilir. Burası da giriş yapan bayinin kısmı. Sadece bayinin kendisine ait bölümleri görebildiği kısım olacak. Menü, mobil menü ve tabii ki yine footer kısmını buradan alıyorum. Evet, footer PHP. Buraya gelelim bakalım. Account PHP. Evet. Account PHP kısmında yani bunlar var ama burası account kısmı değildi ya galiba. Bunun farklı bir bölgesi daha vardı, profil diye. Onu alırız olmadı buraya.
Account PHP. Bakalım bakalım. Neredeymiş burası? Shop HTML neresi? Hayır. Element profil. Checkout. Cart. About. Order HTML. Burası da değil. Thank you mesaj kısmı burası. Burası da değil. Wishlist. Neredeydi ya? Onun bir şeyi vardı ama burada. Neyse, onu bulduğum zaman ekleriz sonuçta her türlü de. Şimdi hani karşınızda bulamamak da sıkıntı yani. Nerede orası bilmiyorum şu anda. Çünkü burada profil kısmına giren bir bölge vardı da. Şuradan bir bakalım neresiymiş orası. Pages. Shopping cart. My account. Burası var. Bir link adresi var. Evet, orada sıkıntı yok. Pages. Single block. Single block site var. Make account kısmında yine buraya geldik. Checkout kısmında buraya geldik. Şurası mı acaba ya? View cart, checkout. Burası da değildi. Ya şöyle profil kısmına giriş yaptığımız bir bölge vardı ya. Hani profiline girip solda bir liste vardı. Burası da değil. Şöyle bir şey yapalım. Products, home. Neyse ya, hani şimdilik kalsın o zaman. O kısmı buluruz zaten her türlü de. Nerede olduğunu şu an canlandıramadım yani. Hani bir anlık unuttum herhalde. Neyse, buluruz onu bir şekilde. Sıkıntı yok. Çünkü öyle bir kısım vardı yani, temanın içinde vardı. My cart, checkout, orders yani Olmadı. Buradan bir tanesini orders olarak yaparız yani. Sıkıntı yok. Yani buraya sol tarafa bir tane sidebar koyarız. Sağ tarafa table koyarız. Olur biter. Tamamdır. Evet, burası böyle kalsın şimdilik. Account kısmı da bitmiş sayalım. Single product kısmını yapalım. Buraya da ne diyelim? Product.php ürünün içeriği. Evet. Body kısmını alıyorum yine header. Header kısmını alıyorum yine menü. Mobil menü kısmını alıyorum. Evet. Buradan da footer kısmını bulacağım. Evet, şurası. Evet, footer. Tamam. Şimdi gidelim bakalım nasıl olmuş bir görelim. Evet, product PHP burada. Resimler bunlar. Büyümesinde herhangi bir sıkıntı yok. Şurada sadece açıklaması, hani yorumlar ve özellikler bölümü kalacak. Etiketler bölümü kalmayacak. Onu da buradan kaldıralım. Şuradan kaldıralım bunu da. Ve tabii ki menüden kaldıralım onu. Text kısmından kaldıralım. Burası ürün açıklaması. Evet. Ürün yorumlar ve ürün özellikler. Tamam mı? Evet, bu kadar. Bu kısım da bitti. Burada da şu butonları falan sonradan kaldıracağız. Hani şuradaki mesela örnek veriyorum. Zaten temanın zaten ürünün içerisindeyim. Artık bunlara gerek yok burada. En fazla şu sepete karta eklemeyi falan burada en fazla tek bir tane buton olur ve sepete ekle deriz. Kaç tane ekleyecekse artık. Evet. Bunun dışında burada bir şeyimiz yok. Buraya da ürün resimleri gelecek. Evet. Buraya da ürün özellikleri gelecek. Tablo şeklinde. Tablonun sol tarafı başlık, sağ tarafı ürünün içeriği. Bu kadar. Bunun dışında herhangi bir şeyimiz yok. Evet. Başka neyimiz kaldı? Thank you page. Bu da aslında bunu şundan dolayı yapıyoruz. Örnek veriyorum. Hani siz web sitenizde SEO için hani goal ve event eklentileri kurdunuz. Hani thank you sayfasına, yani teşekkürler sayfasına giden kişi sizin için aslında bir goal'dür. Hani bu da Google Analytics verilerinden bir kısım. O yüzden bu tarz şeyleri eklemeyi uygun gördüm. En azından hani bu sayfada olsun, bu yapımızda olsun böyle bir şey. Hani SEO için de uyumlu bir yapıya getirmiş olalım. En azından elimizden geldiğince. Menü.
Mobil menü. Mesela şu anda mesaj gönderildiği zaman eğer mesaj başarılıysa ekrana bir uyarı bastırmadan direktman thank you sayfasına gidecek. Bu da bizim için aslında bir gol sayılıyor ve hani olumlu olarak veri analizi yapabilmemizi sağlıyor diyebilirim. Evet, burası da footer PHP. Şimdi buraya gelelim. Thank you.php. Evet, şu alttaki contact detail kısmını kaldırabiliriz. Çünkü zaten burası var artık. Hani buraya gelmiş bir kere. Artık bunlara gerek yok burada. Ya da kalabilir, bilmiyorum. Aynen. Sonuçta aynı sayfadayım. Ve aynen aslında iletişimin kopyası. Sadece yukarıda mesaj var. Kalsın ya, sıkıntı yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Tema parçalama işlemlerimizi bitirmiş bulunuyoruz. Şu yeni klasör kısmını silmiyorum. İşleyiş falan buradan çünkü ölçeceğiz. Evet, şu an bunlar bitti. Şunların yanına yıldız koyalım. Evet, bunlar bitti. Sistem klasörünü oluşturacağız ve içerisine fonksiyonlarımızı yazacağız. Kullanacağımız fonksiyonları. Şu anlık güzel bir şekilde gidiyoruz. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.